Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün tel şehriyeli tarhana çorbası tarifim var. Gerekli olan malzemeler: 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı tel şehriye, 1 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı tarhana, tuz, 5 su bardağı su veya tavuk suyu. Tereyağını tencereye alıyoruz. Eriyince salçayı ekleyip kavuruyoruz. Sonra üzerine soğuk suyu döküp tarhanayı ilave ediyoruz. Ve kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra tel şehriye ve tuzu ekliyoruz ve şehriyeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Tel şehriyeli tarhana çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.